One thousand. I have çok pingim var, çok pingim var.
One thousand seven. Ben mi kim?
Benim çok pingim. Bro, Dutch play it. I have so ping to
Furkan şimdi çok iyi oynama. Lan.
What am I doing? I can't.
Dur can basayım. Dur can basayım.
Mm-hmm. Oh, bro. What is going on? I have one thousand ping.
Furkan ne yaşıyoruz biz niye? yüz on. yüz otuz sekiz.
Yapma be. Yapma be. Ben burayı nasıl paylaşacağım? Tamam. Be, bu, bu olmadı. Bu roundu saymıyorsun.
Orangutsun sen çünkü. Te öyle ne? Dedem de öldürür beni öyle. Öyle durursan.
Tamam bre, tamam bre, ne yapayım? Ne yapayım? Bekleyeyim. Açmıyorsun.
How bro kills me yapıyorum bana. Arkalıyor.
Sekiz sekiz.
Öyle. Furkan kapat o kedi sesini, ne öyle. Fuck the police. Trail police.
Yapamam.
Aha.
Yapamam. Atacaktım lan. Bir bırak hadi lan. Can kaç?
Söylemeyeceğim.
Hayır, kaçtı canı söyle.
dokuz.
Hayır be. Buradan alıyordum burada. Bro.
Ya ama sen de çok kaşındın yani. Hop bak bak izle. Hop buradan geleceğim. iki yüz I Q. yüz yirmi sekiz.
dokuz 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 on olan kazanır.
Sinirlendi biraz küçük, küçük bey.
on olan kazanır.
Ha.
Ya bana o video çıkacak ya da çıkmayacak.
Tamam sen kazanacaksın. Kazanırsan çıkacak. Kazanmazsan kazanırsam.
Çıkmayacak.
Güzel.
Canın kaç?
Sekiz.
Aa! Ne oldu?
Toxic player versus me. Okay, okay. Come, come. Baştan. Bana bir şey yapsana.
Dur, öldür beni.
Bir dakika.
Öldür beni bir kere daha.
Hayır, hayır. Bana bir kere yap o dansı. Bekle, yap o dansı.
Edit mi yapacaksın?
Hayır hayır, dans yap, dans yap. Tamam hadi gel.
Ne yapıyorsun?
Sana sıfır sıfırmış gibi.
Ne yap?
Hadi hadi sıfır sıfırmış.
O, bir kere daha öldür beni, eşit olsun.
Hayır hayır, şimdi yürü.
On. Hayır hayır. Bana ne, oynamıyorum öldürmezsen beni. Tamam. ona on şu an değil mi?
Hı.
Evet. Sorun değil, olur arada ama e sonuçta biz de insanız. Furkan bir prime mode mu açtın? Furkan ben ne yapıyorum? Çok noob gibi oynuyorum değil mi? Eee ama tara. on bir on. Ha. Hop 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 hop. Ha. Dur bir dur dur dur, bunu saymam. Takıldı mouse mouse mousepad tak mousepad girdi mousepad'e. Mouse girdi mousepad'e. Hay Allah'ım.
Bro, pingime bak.
Hay Allah'ım, beni bu etmedim niye ama? Yemin ederim Furkan bak.
<laughs>
Say. Furkan dur dur gel gel. Aa, mouse'u parçalayasım geliyor. Yemin ederim mouse parçalayacağım. Ama mouse'un suçu yok.
Vallahi video için yaptım, özür dilerim. Tamam, bekle şimdi videoyu paylaşabilir miyim? Sıfır oldu. Videonun ismini sana, videonun ismini sana söyleyeyim mi? Ama kızmayacağım.
Söyle.
Toxic Player versus me. Başladı go.
YouTube'da nerede paylaşacaksın? He? He? He?
Ne?
Nerede paylaşacaksın?
TikTok.
Of. Gönder bana videoyu.
Bekle bekle, daha yapmadım.
Bana bir şey yapsana. Ekran kaydı alacağım öyle yap.
He hayır, gönder bana videonun linkini.
Dur da öyle yapma.
Tamam işte atınca. Sorun değil olur arada ama e sonuç. Biz de insanız değil. Keşke bu ipleri döndürmek olmasa.
Baştan. Bana bir şey yapsana. Bir dakika. Hayır. Bana bir kere yap o dansı. Yap, yap o dansı. Hayır, dans yap, dans yap. Tamam hadi gel.
Hadi.
Sıfır sıfırmış gibi. Şu videoyu yapayım.
Paylaş hadi, merak ediyorum.
Dur biraz daha video yapmadım.
Oha, ben o şarkıyı söyledim mi ki?
Ne?
Renklensin geceleri bizi mi söyledim ben? Bak. Furkan dur, X P kasayım.
Kas kas.
Yes, yüz yirmi altı.
<laughs> Ne güzel sinirleniyorum.
Sen bir de gör benim sinirlenişimi, normal sinirlenişimi. Sen reload'da gör beni. yüz altmış beş. Pickaxe ya. on bin.
Tamamdır. Video hazır.
Ha canım var senin de.
Şimdi bunu lazım CapCut'a vurayım. CapCut'tan editi yapayım. Uf.